Kampüsten herkese merhaba arkadaşlar. Ben felsefe öğretmeniniz Özge Hoca. Uzun bir maratonun sonuna geldik. Biliyorum ki elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız sınavda. Sizlere güveniyorum. İnşallah önümüzdeki sene bu zamanlar kampüste kahvenizi yudumluyor olacaksınız. Herkese başarılar diliyorum Y K S'de. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kampüsten kampüse yolculuğumuzun artık son aşamasındayız. Şimdiye kadar ne yaptık? Konularımızı biz ekran başında size anlattık. Siz ekranların önünde bizleri dinlediniz. Elinizden geldiği kadar soruları çözdünüz, emek verdiniz. Artık ne yapmamız lazım? Bunların meyvesini toplamamız gerekiyor. Artık sınavda bunun sonucunu alacağız ve hak ettiğimiz yerlere gelmiş olacağız. Ama e, elimizden geldiği kadar sorularımızı çözdüğümüz ve konuları anlayıp çalıştığımız için bizim önümüzde bir engel kalmadığını biliyoruz. Ne yapmamız lazım? Bizim önümüzdeki tek düşmanımız şu an stres. Bu stresle mücadele etmemiz gerekiyor. Her zaman kafamızda şöyle planlamamız lazım. Biz bu stresi yapabiliriz ve bu stres aşılacaktır. Yani şöyle diyoruz. Sınavın ilk dakikalarında mutlaka stres olacak ama sadece biz değil, her sınava giren herkeste böyle bir stres yaşanacak. Bunun beş dakika boyunca süreceğini, en fazla beş dakika, daha sonrasında geçeceğini bilmemiz gerekiyor. Bunu da atlattıktan sonra biz çok emek verdik ve bu emeklerimizin sonucunu alacağımızı bilmemiz gerekiyor. Hepinizin hayallerindeki kampüslere yerleşeceğinden ben eminim. Hayallerindeki üniversitelere, hayallerindeki şehirlere gideceğinden ben eminim. Sizin de emin olmasını istiyorum. Çünkü verdiğimiz emeğin, çabanın karşılığını mutlaka alacağız. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeniniz Emre Ceylan. Değerli arkadaşlar, güzel bir sezonu birlikte geçirdik. Soru çözümleriyle, konu anlatımlarıyla, challenge'larla, aynı zamanda Ö S Y M sorarsa böyle sorar soru tarzlarıyla. Şimdi sıra sizde. Umarım ki güzel üniversiteler, güzel gelecekler sizinle birlikte olur. Sakın ama sakın kazandığınız bölümleri buraya yazmadan geçmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, hepinize başarılar.
Tonguç Kampüs'ten herkese selamlar. Merhabalar, coğrafya öğretmeni Alican Hoca ben. Öğrencilerim yine karşınızdayım ama artık son veda konuşmasındayız. Biliyorsunuz bir sürü konu anlatım videoları çektik. Elimizden geldiğince sizi hazırlamaya çalıştık. Gerek soru çözümleri, gerek son final tekrarlarla işi artık zirveye ulaştırdık. Bilgiyi elimizden geldiğince en iyi şekilde size aktardık ve artık size güveniyoruz. Çünkü bilgi sizde artık. Umarım hafta sonu en iyi şekilde netleri yaparsınız diye düşünüyorum. Herkese başarılar, zihin açıklığı diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Samet Hocanız. Dersimiz geometriydi ve bütün sene boyunca sizlerle konu videoları çektik, soru videoları çektik ve son tekrarları da çektik. Sizler de konulara çalıştınız, soruları çözdünüz, tekrarlarınızı yaptınız, denemeleri yaptınız ve şimdi sıra gerçek sınavda. Bu sınavda inşallah emeğinizin karşılığını alırsınız ve sınavda başarılı olup hedefinize ulaşırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sınavda hepinize başarılar.
Bütün bir yıl, belki de daha fazla bir süre gayret gösterdiniz, çalıştınız ve zorluklardan geçtiniz. En büyük zorluk da kazanamazsınız diyen içinizdeki o kötü ses ya da etrafınızdaki moral bozan tiplerdi. Onların da hepsini bertaraf ettiniz. Şimdi artık hayatınızın önemli bir döneminin sonuna geldiniz arkadaşlar. Yani bundan başka çok önemli aşamalar da yaşayacaksınız ama bu da onlardan bir tanesi ve inşallah bu gireceğiniz sınav, yani esasında gördüğünüz gibi böyle kitapçıklardan oluşan, T Y T ve A Y T'den oluşan bir sınav ve bu sınavda inşallah tahmin ettiğinizden çok daha iyi netler yapacaksınız ve inşallah tercih döneminde çok iyi geçirip hayallerinizdeki üniversiteye, bölüme gireceksiniz. Şimdi yapmanız gereken tek bir şey var. Emeklerinizin karşılığını alma zamanı. Çalıştınız, gayret gösterdiniz, tevekkül ettiniz. Şimdi gidin emeğinizin karşılığını alın ve Y K S denen sınavı tarihe gömün arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyoruz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.